Bugünkü videomuzda evlenilmesi ve yuva kurulması tavsiye edilmeyen altı kadın ve kötü özelliğinden bahsedeceğiz. Bu olumsuz özellikler hem aile hayatını olumsuz etkiler hem de çocuklara yanlış örnekler olur. Unutmayalım ki bu davranışların kadını erkeği yok. Erkek de aynı şeyleri yapmış olursa hüküm yine aynıdır. bir. Sürekli şikâyetçi kadın. Hep şikayet eden, elinde bulunana şükretmeden, hep elinde olmayanları dile getirerek serzeniş yapan kadın, farkında olmadan kocasına psikolojik işkence yapmaktadır. Erkeğin yaptığı her şeyi söylenip duran, hoşgörüden nasibini almayan, bir meseleyi uzatıp duran, örneğin benimle hiç ilgilenmiyor, annesine çok düşkün, kocam beceriksiz, çocuklarla diyalog kurmuyor, surat asıp duruyor gibi aynı nakaratların ezberden tekrar edilmesi bu tip kadının karakteristik özelliğidir. Kocasını yerin dibine sokma çabasıyla ortalığı yangın yerine çevirme almış başını gidiyorsa bu tür kadınlardan uzak durulması ve evlenilmemesi önerilmektedir. iki. Sürekli başa kakan kadın. Bir kadının kocasına karşı yaptığı işleri üstünlükmüş gibi söylemesi, dışarıya lanse etmesi, sanki ailenin ve ilişkinin bütün yükünü kendisi çekiyormuş gibi davranması, bu tür kadınlara dikkat etmelisiniz. İnsanın yapmış olduğu iyilikleri sayıp dökmesi, yüze vurması, başa kalkması, öncelikle dinimizin yasakladığı kötü huy ve davranışlardan birisidir. Yapılan iyilikleri başa kalkmak, ondan gelecek bütün sevabı yok edip boşa çıkarmak demektir. Sanki o iyilik hiç yapılmamış gibi olur. Kadın evlendiğinde eşine örneğin zenginliğinden ötürü bir iyilik yapmıştır. O yapılan iyiliği de sürekli adamın başına kakıyorsa, başa kakanların yaptığı tüm iyilikler yok hükmünden olacağından araştırmacılar ve alimler bu tip kadınlarla evlenmeyi uygun görmemektedir. Bana sorarsanız da bunu erkek yaparsa da aynı duruma düşmüş olur. üç. Önceki eşine özlem duyan kadın. Bu kadınlar önceki eşini özleyen, artık farklı bir erkekle evlendiğini kabul etmeyen tiplerdir. Önceki eşinden gördüğü imkanları yeni kocasından da bekler. Ancak bu bekleyiş hatadır. dört. Açgözlü ve her şeyi isteyen kadın.
Bu kadınlarda çok çekememezlik vardır. Konu komşuda gördüğü her şeyden kendisinin de olmasını ister. Hatta kocasını sıkıştırır, bu konuda zorlar. Açgözlü bir insan daima zenginlik, para ve yemek gibi şeylere gerektiğinden fazla sahip olma eğilimindedir. Her şeyi istemek, nefsi emaresine teslim olmak insanın derecesini düşürmektedir. Kişiye gereğinden fazla harcama yaptıran kadın erkeği ekonomik yönden zayıflatır. Ev ekonomisinde sıkıntı olur ve maddi şeylerle mutluluk arayan kadın saadete erişemez ve aile içinde tartışmalar hiç eksik olmaz. beş. Sürekli süslenen ve makyaj yapan kadın. Güzel olanı sevme ve güzel görünmeye çalışma duygusu da insanın yaratılışında, fıtratında bulunan tabii bir haldir. Devamlı süslenen kadın ailesine gerekli özeni yeterince göstermez. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinin otuz iki ve otuz üçüncü ayetlere göre kadınların yabancılara yumuşak ve kırıta kırıta konuşmamaları, süslenip püslenip sokağa çıkmamaları buyurulmuştur. Çünkü kalbinde hastalık olan erkeklerin bu durumda kadınları rahatsız edebilecekleri de vurgulanmaktadır. Alimlerin de bu tür kadınlarla evlenmeyin tavsiyesinden nasibini alanlar da muhtemelen bu tipler. altı. Çok fazla konuşan geveze kadın. Kadınlar yaratılışları gereği çok konuşurlar. Konuşan kadınlar anlattıklarıyla kainatın sırrını ifşa ediyor olsalar da erkeklerin birlikte olmaktan nefret ettikleri kadın tipleri listesinde çok konuşan kadınlar ilk sıradadır. Bu tür kadınlardan da uzak durulması önerilmiştir. Bu özelliklerdeki kadınların kendine çeki düzen vermeleri gereklidir. Kötü huyları olduğu kadar başka taraftan da iyi huylarını da ön plana çıkarmalıdırlar. Yüce dinimiz İslam'ın emrettiği bir aile kurmak ve helal dairesinde yaşamak birçok insanın en büyük temennisi. Fakat bir ömrü paylaşacağınız kişinin özellikleri de o nispette önem arz ediyor. Peki İslam'a göre salih ve saliha işler nasıl olmalıdır? Örneğin evleneceği kadında aradığı özelliklerin içinde namaz kılması ve tesettüre riayet etmesi başta gelmelidir. Ben Müslümanım diyen bir kadın eğer namaz kılmıyorsa, tesettüre riayet etmiyorsa onunla evlenmek günah olur. Ben Müslümanım diyen bir erkek de namaz kılmıyorsa, içki, zina, hırsızlık gibi haramlardan sakınmıyorsa onunla da evlenmek günah olur. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle yorumlar kısmından paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.